Arkadaşlar. Selamun aleyküm. Arkadaşlar merhaba, sizinle birlikte e, Mimi iki oynayacağız. Mimi iki. Evet. Tekim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Damla, Barlas falan Aras yok arkadaşlar. Onlar okuldalar. Bizim boğazım biraz arıyor arıyor. O yüzden gitmedim okula. Ee, böyle şimdi Mimi iki oynayacağız. Sizinle. Evet arkadaşlar, kahraman günü kurtardı. Bu çocuk kazandı, katil kazandı. Evet. Bence bunu seçerim ya. Bu daha iyi. Bunlar izlerim falan. Oyun başlıyor. Oha, şerifim. Arkadaşlar şerif oldum şu anda, en en yukarıncı kata bin, binmek istiyorum. Çünkü oradan daha iyi görebiliyorum katili falan. Ama binebilirsem. Evet, biniyoruz. Bu benim peşimden geliyor. Korkuyorum şu an. Arkadaşlar bu niye benim peşimden geliyor ya? Şaka gibi. Neyse burada bekleyelim. Kim o? Şu anda katil birini vurdu. Ana. Ay. <laughs> Arkadaşlar katil kim ya? Kim katil? Dur ya. Arkadaşlar şu anda katili arıyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Katil neredesin? Katil şu anda yok. Bu katil olamaz. Kim? Aha. Bu çocuk katil galiba. Aa, o değilmiş, o değilmiş. O değilmiş. Sinema yerinden biri atıyor. Kim? Bir dakika. Biliyorum artık kim katil arkadaşlar. Çok kolay. Ben alacağım. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar bunu biliyor. Evet. Vurdum. Ya ben neyim ya? Kazandım arkadaşlar. Kazandım, kazandım. Ya ben neyim ya? Oo arkadaşlar çok katilim. Ay, çok katilim diyorum. Arkadaşlar katilim. Bir dakika. Silahımı değiştireceğim. Ne alacağım? Evet. Şu anda bu kızı öldürmek istiyorum. Ama kaçıyor şu an, çok zor. Evet. Arkadaşlar çok zor. Bir dakika.
Oha!
Ay ben yapmadım şeref.
Ya ben niye katilliği yapamıyorum? Arkadaşlar katilliği beceremedim. Bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Ve biriyle oynuyordum, onu söylemeyeceğim. Çünkü onu hatırladığımda çok şey oluyorum ya. Onu hatırlamak istemiyorum. Çünkü çok eski bir insan. Ve anım. Abo. Abo. Bravo. Yemin ederim. Sen bir Evet. Vurdu ve gol oldu. Arkadaşlar kaydı kesmiştim çünkü yine yemek yiyeceğim. Hem yemek yiyorum hem oynuyorum. Dışarıda savaş var. Biz para toplayalım. Çünkü sonunda bitirmemiz gerekiyor. Ben yemeğimi yiyip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bardak geldi arkadaşlar. Aha biri açıyor. Arkadaşlar para toplamam lazım. Ya! Sabır. Arkadaşlar katil olmuşum. Ya amına koyayım. Of. Ben diyorum. Evet. Şlak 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 şlak. Herkese dayıyor arkadaşlar. Evet, herkese dayıyor. Yumak olduğu için. <laughs> Arkadaşlar, e, bar- arkadaşlar paraları toplayalım. Şu anda birisini kestiler. Ve kim olduğunu bilmiyorum.
Galiba Barlas katil arkadaşlar. Arkadaşlar katilim. Bu sefer kazanacağım bence arkadaşlar. <laughs> Bence kazanacağım. Ya bence. Bir tanesini öldürecek. Evet, şu anda kimse yok. Evet. Öldürdüm şu anda. Güzel. Size gelin, size gelin. Bize kalın. Evet. Böyle öldürdük arkadaşlar. Son kişi kaldı galiba. Evet galiba. Ya amına koyayım gelsene. Sabır. Nerede oğlum bunlar? Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu da biliyorsunuz zaten. Ama o nerede şu anda? Dışarıda diyor Barlas. O görüyor çünkü öldürdün ya onu. Hemen ona gidiyoruz. Ve öldürdük. Ve şovumuzu yapıyoruz. Hmm. Arkadaşlar kutu açıyorum. Hazır mısınız? Açtım. Lütfen güzel bir şey çıksın ya. Of ya, Yumi çıktı şaka mı? Neyse. Güzel güzel beğendim. Güzel yer, ne yapalım? Bir bakayım nasıl duracak. Ay çok tatlı duruyor ya. Bunu koyacağım ben artık. Bu bacı bana geliyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için, izlediğiniz, izlediyseniz tabii. Şimdi birazdan öleceğim. Bakın evet geliyor. Öldür.
Ay, ben yapmadım.
Bye bye.